Herkese selamlar. Tohum paylaşım etkinliğimiz başladı. Şu an web sitemizde değişik tohumlar mevcut. Ben kısaca şöyle bilgiler vereyim. İlk önce Google'a giriyoruz. Gelecek Tarımda yazıyoruz. Şöyle gelecek tarımda nokta com adresine giriyoruz. Site bize aittir. Sağ üst köşede şurada bir avuç tohum var. Ona tıklıyoruz. Şu an sitemizde yüklü olan tohumlar bunlar. İlerleyen zamanlarda tohumlar çoğalacak. Şu anlık bunlar var. Şöyle sepet ekle diyerek istediğimiz tohumu sepetimize ekleyebiliriz. Pembe domates özellikle bunu tavsiye ederim. Seramızda yetiştirmiştik. Bir sarkımda dört beş kilo domates olabiliyordu. İstediğinizi seçip ekleyebilirsiniz. Daha sonra <clears throat> alışveriş tamamla butonuna tıklıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bütün eklediğimiz ürünler burada mevcut. Eğer üye değilseniz şuradan kayıt ol tıklamanız gerekli. Üyeyseniz üye bilgilerinizi girip giriş yapmanız gerekli. Bizim şu an üyeliğimiz yok. Yeni üye alıyoruz. Parolamızı giriyoruz. Mail adresimizi giriyoruz. Robot olmadığımızı doğruluyoruz. Şöyle. Daha sonra kayıta basıyoruz. Şu an kayıt işlemimiz tamamlandı. Mail adresimize bir tane mail gelecek. Ona tıklamamız gerekli. Eğer bu işlemi yapmazsanız site üyeliğiniz kabul olmaz. Mail adresimize giriyoruz. Bazen posta buraya geç düşebiliyor. Eğer geç düşerse bir iki üç dakika bekleyip daha sonra girebilirsiniz. Tohumlar tamamen ücretsizdir. Sadece kargo parası ve paketleme ücreti var. Bu da yirmi beş lira hepsi. Bunun haricinde herhangi bir ücret almıyoruz. Şu an mail doğrulama postası geldi. Şuradaki sekmeye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hesabımız etkinleştirildi diye bir tane pencere geldi. Daha sonra buraya bilgilerimizi giriyoruz.
Şu an üyeliğimiz kabul oldu. Sağ üst köşede bir tane şurada sepetimiz var. Ona tıkladığımız zaman zaten seçtiğimiz ürünler gözüküyor. İsterseniz buradan silebilirsiniz. İsterseniz yeni ürünler ekleyebilirsiniz. Alışveriş tamamla diyoruz. Gördüğünüz gibi listemiz geldi. Daha sonra sonraki seçeneğine tıklıyoruz. Burada bizden adres bilgileri istiyor. Adresimizi giriyoruz. Buradaki bilgileri lütfen doğru girin. Yoksa kargoda sıkıntı çıkıyor. Posta kodumuzu giriyoruz. Özellikle telefon numarasını doğru girmeye çalışın. Çünkü buradaki kargo bilgileri size bu telefona gelecek. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi bilgilerimiz tamam. Sonrakine tıklıyoruz. Kargolar sürat kargoları geliyor. Buradan zaten başka seçenek yok. Daha sonra ödeme bilgileri. Ödeme benim banka bilgilerimdir. Şöyle gördüğünüz gibi. Havale veya fiyat olarak yapmanız gerekli. Eğer ödeme yapmazsanız zaten tohum gönderimi yapılmıyor. Eğer ödemeleri gönder gönderilenler tohumları cumartesi günleri gönderiyorum. Daha sonra şuradaki işaretli seçip sipariş vere tıklıyoruz. Şu an siparişiniz alındı. Şuradaki kodu açıklama kısmına yazarsanız rahat olur benim için de. Şöyle göstereyim. Siparişimiz verildi. Gördüğünüz gibi sepetimiz boş. Şuralardan da tohum siparişinizi görebilirsiniz. Şurada oluşturuldu yazıyor. <clears throat> Ben onu verdiğim zaman burada onaylandı ve kargoya verildi olarak güncellenecek. Zaten size de mail geliyor. Form kısmında şöyle bilgiler mevcut. Aklınıza takılanları buraya yazabilirsiniz. Bugünlük kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.